Çok yakında A T V izleyicisiyle buluşacak olan Aynı Yağmur Altında'nın hikayesi Londra'da başlıyor. Dizinin ilk yayınlanan görüntülerinde de çekimlerin yapıldığı şehir dikkat çekiyor. Bugünkü röportajlarımıza yapımın başrol oyuncusu Nilsu Berfin Aktaş'a Londra deneyimini sorarak başlamak istiyoruz.
Vallahi maraton gibi oldu bizim için. Gayet de eğlendik. Çok da güzeldi her şey. İlk defa gittim zaten Londra'ya ve hani Ali Hoca'yla da şunu konuştuk. Birbirimizi bir ay önce hiç tanımıyorduk. <laughs> Ve şu an biz beraber Londra'dayız ve bir şeyler çekmeye çalışıyoruz ve eminim ki çok güzel şeyler çıktı. Benim için çok güzel bir başlangıç oldu Londra'da olması.
Her an ölebilirmişim. Her an. İnsan böyle bir gerçekle nasıl yaşayabilir? Her an öleceğini bile bile sevebilir mi birini? Aşık olup evlenebilir mi?
Sevgili Nilsu, Londra çekimlerinin hikayeye ve genel atmosfere nasıl bir katkısı olduğunu düşünüyorsun?
Daha merak uyandırıcı bir yönü oldu. Yani bir kere benim için de çok iyi oldu. Hikayeyi de çok güçlendirecek bir şey. Çok fazla geçmişten geliyoruz baktığımız zaman oraya. Böyle havanın griliği, o atmosferi, yağmurun verdiği <laughs> yetki falan hepsi gerçekten bence diziyi farklı bir yere götürecek. Sıradanlıktan çıkardı diyebilirim.
Yakında buluşacağımız hikayenin baş kahramanı Rosa, İspanyol bir genç kadın. Farklı kültürden bir karaktere hayat verecek olmak üzerinde nasıl bir etki yarattı diye sorsak?
Flamenko kalacak. Bir kere İspanyolca öğreniyorum ve hani aksanlı konuşma zor bir şey. Ve onu öğreniyorum. Dediğim gibi oyunculuk kesem var ve içine atabileceğim bir sürü şey çıktı buradan. İşte İspanyol kültürü, Londra'ya gittiğim zaman orada yaşamış, yani ilk defa gidiyorum ama sonuçta orada yaşayan bir kızı canlandırıyorum. Oranın da kültürlerini araştırıyorum, e, üniversite hayatını araştırıyorum. Ya bir sürü farklı bir perspektif yakalattı bana.
Neredesin? Duy sesimi. Kurtar beni. Ne olursun duy sesimi.
Önce Londra'da, sonrasında İstanbul'da yolu Rosa ile kesişen Ali, hepimizi derinden etkileyecek bir aşkın kahramanı olacak. Yakışıklı oyuncu Burak Tozkoparan'ın bu rolü kabul etmesinde karakterin rolü büyük.
Benim karakterim etkiledi. Ali karakteri etkiledi yani. Daha önceden deneyimlemediğim tarzda bir karakter. Ee, o yüzden Çok işe ısındım. Karaktere de çok ısındım. Ee, ayrıca senaryonun genel hikayesi e, aslında şu an bulunduğumuz durumu ve bizi anlattığı için de çok heyecanlandım. O yüzden kabul ettim.
Bugüne kadar tutulan işlerde önemli karakterlere hayat veren Burak Tozkoparan'ın Ali karakteriyle nasıl bir fark yaratacağını kendisine sormak istiyoruz.
Hepsinden yine bazı özellikler var. Bazı uyuşan noktaları, bazı uyuşmayan noktaları var. E tabii benim de yaratmaya çalıştığım bir şey olacak. Bakalım, güzel bir harman olacak gibi geliyor bana.
Fazilet Aydan karakteriyle izleyeceğimiz güzel oyuncu Hülya Avşar'ın yanındayız. Başarılı oyuncuya içinde bulunduğu ekibi ve çekimlerin nasıl gittiğini sormak istiyoruz.
Ay çok fenalar. <laughs> Hepsi birbirinden değerli oyuncu bir kere her şeyden önce. Bu kadroyla birlikte olmaktan çok keyif alıyorum. Hani vardır ya, burada önemli olan oyuncunun oyunun, oyununu besleyecek karşıda öyle bir oyuncu istersin. Allah'tan ki bütün ekibimizde herkes birbirinin oyunu e, kesinlikle destekliyor. Yani karşındaki iyi oyuncu olunca sen bir kat daha üste çıkabiliyorsun. Bunları yaşamak bir oyuncu için büyük zevk. O yüzden çok mutluyum. Çalışmalarımız da çok keyifli gidiyor.
I've made up my mind. I'm gonna make you mine. Nothing will stand between us. We got love and that's enough. No matter what the people say, 'cause all this fades away. Nothing.
Mücadelelerle dolu bir aşk, heyecan ve farklı çatışmaları ekrana taşıyacak olan Aynı Yağmur Altında'nın izleyiciye ne vaat ettiğini bir de Hülya Avşar'dan dinlemek istiyoruz.
Klişe olacak ama herkesin gerçekten kendini içinde bulduğu bir hikaye. Belki de içlerinde sakladıkları bir şeyleri bu hikayede seyrederek ona göre yön verecekler. Bilemiyorum ama bu hikaye herkese dokunuyor. Herkese dokunuyor. Aslında tam Türkiye hikayesi. Namazında niyazında bir genç, gece kulüplerinden çıkmayan bir kız. Bunlar hangi orta noktada buluşacaklar acaba?
Günaha girmeyin Fazilet Hanım.
Ali'nin başına bir iş gelirse günahı da sevabı da sorarım size.
Sen benden bir şey mi saklıyorsun? Roza biriyle mi görüşüyor?
Ben senin yanındayken kendimi çok huzurlu hissediyorum.
Olmaz kızım, olmaz. Bu kızdan bize gelin olmaz.
Sevgili Hülya Avşar, dizi çok yakında izleyiciyle buluşacak. İlk bölümünü izlemek için heyecanlı mısınız?
Ben aslında izlemeyi çok sevmiyorum. Çok heyecanlanıyorum. Sonradan seyretmeyi seviyorum ama herhalde bilmiyorum, şimdi uzun zamandır dizi yapmadığım için herhalde bunu size çok heyecanlıyım tabii. Yani e, görüntüler ortaya çıktığından beri de çok güzel tepkiler. Onlar da beni çok heyecanlandırıyor, daha da umutlandırıyor.
O zaman yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Aklımda senden başka hiçbir şey yok.
Anlaşıldı. Senin sözünü tutamayacaksın.
Gitme.
Gitmek zorundayım. Unut beni.
Roza.